Evet arkadaşlar, son oyun. Bu oyunu kazanırsanız kağıdı alırsınız.
Ben biliyorum ya. Bacak kızartmaca. Ben şimdi bir hikaye anlatıyor olacağım. O sırada da abiler elime sopayla vurmaya çalışacak. Onlar sopayla vururken ben de onların bacaklara vuracağım. Artık ilk kim pes ederse. Olay bu şekilde. Haydi bakalım. Başlıyorum. Günlerden bir gün Şapatan amca adında yaşlı bir adam yaşarmış. Bu adam kimi kimsesi yokmuş. Bu adamın alt komşusu küçük Ömer adında bir çocuk varmış. Bu çocuk bir gün zili çalmış. Şapatan amca, Şapatan amca, kapıyı açar mısın demiş. Ondan sonra Şapatan amca kapıyı açmış. Çocuk demiş ki, Şapatan amca bizim evimizde bal kalmadı. Bana bal verir misin demiş. Şapatan amcanın da kocaman bir bal fıçısı varmış. Ondan sonra fıçıdan bal almak için fıçıya doğru eğilmiş. Ondan sonra Şapatan amca tam fıçıya eğilmişken çocuk birden Şapatan amcayı hop itivermiş fıçının içine. Çıkamıyor. Şapatan amca kalmış orada. Ondan sonra çocuk da bir de oturmuş fıçının üstüne çıkamıyor. Neyse çocuk işte bir şekilde gittikten sonra Şapatan amca çıkmış fıçıdan. Ertesi gün çocuk yine gelmiş. Şapatan amca kapıyı açsam mı açmasam mı diye düşün.
Tamam kardeşim. Siz kazandınız. Alın kağıdınızı.
<laughs> Oh, abiler hakkınızı helal edin.
Tebrik ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun efendim.
Eğlendik vallahi.
Sağ olun. Çok iyi eğlendik.
<laughs> Görüşürüz.
Hah, tamam tamam Oğuz kuşum, valla parti kur, oy verelim ya. Bizde de diğer yarısı var. Tamam biz hemen 5 dakikaya oradayız. 5 dakikaya geliyoruz.
Ne olmuş?
Diğer yarısını bulmuşlar.
Abi sen buradan dümdüz devam et.
İyi de delikanlı, düğün salonunun yolu burası.
Abi düğün salonuna gitmiyoruz. Sen Arsenal Koleji'ne doğru kaptır. Onun konferans salonunda kıyacağız nikahı.
Bana böyle bir bilgi gelmedi. Dur ben bir telefon açayım da sorayım.
Abi yok sen dur şimdi. Yani damat burada. Daha kesin bir kaynak mı var?
Yani.
O da doğru ya.
Yapıştır abi sen. Sen yapıştır abi ya.
Abi onu öyle yapmasak mı, böyle dat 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 çalmasak mı onu?
Bas abi bas. Herkes duysun herkes.
Ay yaşa be.
Sen hayırdır ya? Hayatım.
Hayatım mutluluk paylaştıkça güzel.
Paylaşmasak mı canım? Paylaşmasak mı acaba?
Ömür boyu mutluluklar size.
Ay ben bileklerimi keseceğim.
Bas abi sen bas.
Gazla sen. Yardır, yardır.
Az kaldı okula bas abi.
Yıldırım nikahı herhalde.
Hal işte donanma görmüş Bizanslı gibi kaldım vallahi.
Ne içtiniz lan?
Buldum çocuklar, buldum, buldum.
Şaka programı mı oğlum bu? Abi yani şakaysa hiç komik değil. Bir açıklaması vardır herhalde.
Şş, tamam tamam. Ben anlatacağım size. Hadi hadi yürüyün. Hadi acelemiz var, ver.
Şunu götürelim de hemen artık bitsin ya.
Ne gülüyorsun be? Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun?
Hadi hadi.
Senin o gözlerini var ya ağzına sokarım ha. Sus lan.
Hadi hadi hadi.
Hiç gelin görmediniz.
Kızlar Bade'yi gördünüz mü? Kızlar Bade'yi gördünüz mü?
Oh, ayağım. Ali. Ali. Ali iyi misin?
Ali, iyi misin? Hastaneye falan götüreyim mi?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Koşturdum, ondan oldu herhalde.
Ya niye koşturuyorsun?
Siz niye?
Ya çok saçma, dünyanın en saçma olayı. Anlatacağım sonra ama. Bak ne buldum.
Diğer yarısı da burada. Da sizin kıyafetler nerede?
Yanımızda yanımızda. Hemen değiştiririz şimdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.